Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bütün püf noktalarıyla o kadar güzel bir lahmacun tarifi veriyorum ki herkesin evde uygulayabileceği bir teknikle, yanına da şöyle bol köpüklü bir ayran yapalım dedim. Onun da videosunu sağ üst köşeye şu anda bırakıyorum. Onu da muhakkak izleyin. Hadi nasıl yapıyorum bakalım.
Evet, lahmacunun hamuru için çok basit bir hamuru var zaten. Su bardağım 200 mililitrelik. Hemen 2 su bardağı ılık su ekliyorum ilk önce. Şu bir, şu da 2. Yani 400 mililitre su eklemiş oldum. İçine arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir de karıştıralım. Ve una geçiyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Su, tuz, un. Şimdi 2 su bardağı ılık suyumu koydum. 1 tatlı kaşığı tuz koydum. Şimdi de ununu ekliyorum. İlk önce bir 3 su bardağı unu koyacağım ve çalıştıracağım. Ondan sonra da devamını beraber ekleyeceğiz. Şu 2, şu 3 ve çalıştırmaya başlıyorum. Tahmini olarak 5 su bardağına yakın bir şey alacak zaten ama bir 3 su bardağından sonra bir çalıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet cıvık. Şu 4. su bardağı. Hala olmadı. Yarım ekliyorum. 4,5. olacak. Ya 5'te kapatacağız, o belli de zaten. Yine de yarım yarım ekleyelim. Kontrollü olsun. Şöyle gördüğünüz gibi hala olmadı. Yarım daha ekliyorum ve 5 su bardağı un koymuş oluyorum. Şöyle bir bakıyorum. Çok çok az, yani yemek kaşığıyla bir toparlama amaçlı un ekleyeceğiz. Şöyle bir yemek kaşığı bir ekliyorum dibine. Hemen bir toparlasın. Evet. Hamurum oldu arkadaşlar. Şöyle ellediğim zaman elimi görüyorsunuz, yapışmıyor. Çok güzel bir kıvamda. Yani 5 su bardağı diyebiliriz. İşte bir yemek kaşığı da toparlamak için ekledim. Şimdi bezeleme işlemine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık un serpeceğim. Az bir şey. Şöyle bir yayalım. Daha sonrasında şu hamurumu şöyle görüyorsunuz, yumuşak bir hamur. Ele yapışan bir hamur ama un da şimdi bunu birazcık toparlayacağım. Şöyle. Ama hani şu yumuşaklığını bir göstereyim. Böyle yumuşacık, kulak memesinden daha bile yumuşak bir hamurumuz var. Şimdi bunu şöyle bir silindir haline getirelim. Ardından arkadaşlar şöyle Cevizden daha büyük, yani mandalina büyüklüğünde diyebiliriz. Parçalar ayıracağım. Şöyle parçayı ayırdıktan sonra gördüğünüz gibi alt kısımda topluyorum şurayı. Şuranın düzlüğünü görüyorsunuz. Şu şekilde alta doğru sıkıyorsunuz. Şura bu şekilde. Ondan sonra şöyle tezgahta şöyle şöyle yapın. Oldu size mis gibi beze. Bu şekilde bir bezelerimi hemen hazırlayayım. Şöyle gördüğünüz gibi 12 tane bezeye ayırdım. Ondan sonra şöyle kapaklı bir tane kabım var. Bu kaba ilk önce birazcık un serpiyorum. Şöyle un serptikten sonra bunları bu kaba alıyorum. Şöyle birbirlerine yapışmayacak şekilde koydum. Ondan sonra da ben kapağını kapatıyorum. Böyle bir kabınız yoksa normal bir tane kaba alın ya da tepsiye koyun. Üzerine nemli bez serin arkadaşlar. Öyle yapabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bunun içinde bunlar dinlenirken ben de lahmacunun iç harcını hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de geçtik iç harcına. İç harcı için malzemelerimi hazırladım. Şöyle yakından da bir göstereyim. İlk önce arkadaşlar 2 tane soğanım var. Gördüğünüz üzere zaten biri böyle büyük oldu, biri de küçük olduğu için yani iki orta boy soğan gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonra şurada 4 tane domates var ama bunlar çok küçükler arkadaşlar. 2 tane büyük boy domates gibi düşünebilirsiniz. Burada da 3 tane şöyle kapya biber, bir tane de yeşil biber kullanacağım. Yeşil biberim evde kalmamış. O yüzden kapya biberi biraz daha çoklaştırdım. Siz normalde eğer varsa ikisini yeşil, ikisini kırmızı böyle kullanabilirsiniz. Ondan sonra şöyle irice 2 diş sarımsağım var. Ve burada şöyle işte bir avuç gibi düşünebilirsiniz ki şu saplarını biraz uzun bırakın, bunlar da yakışıyor. Maydanozum var. Şimdi ne yapıyorum? Bunların hepsini arkadaşlar şöyle bir rondoda çekeceğim ama maydanozu en son ekleyeceğim. İlk önce şöyle göstereyim. Buraları hızlı geçeceğim. Şöyle ben birazcık doğruyorum bunları. Hani doğruyorumdan kastım. Şu şekilde doğradım. Böyle. Soğanlardan sonra biberleri de doğrayıp atıyorum içine. Biberlerden sonra da şu sarımsakları da birazcık minik minik doğrayayım içine atayım. Şöyle sarımsaklarımı da şöyle doğradım. Onu da atıyorum. Sırada domateslerim var. Onu da atacağım. Bu arada arkadaşlar domateslerin kabuklarını soymuyorsunuz. Peşin arkadaşlar şöyle domateslerimi de ufak ufak doğradım. Bunları da buna koyuyorum. Biraz çok doldurmuşum arkadaşlar. Şu domateslerin bir kısmını bir alacağım. Onları birazdan maydanozla beraber eklerim. Birkaç tanesi dursun. Ardından şöyle rondomu çalıştırıyorum.
Şimdi çok az bir şey çalıştırdım. Ondan sonra şu devamını da bir ekleyeyim. Şöyle maydanozları da ekliyorum. Şöyle arkadaşlar 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası ekliyorum önce. Yine 1 yemek kaşığı dolusu da domates salçası ekliyorum. Şöyle arkadaşlar 1 tatlı kaşığı dolusu da yoğurt ekliyorum. Bu da et için, etin böyle tane tane olması için güzel bir püf noktası. Etini, baharatlarını vesaire de daha sonradan ekleyeceğim. Şimdi bunları da bir çekeyim. Şöyle size bir göstereyim. Daha etini vesaire koymadık bile. Şimdi ben bunu şöyle bir kaba alacağım. Sıra geldi etine. Burada orta yağlı dana kıymam var 400 gram. Bunu da bunun içine bir güzel ekleyeceğim. Şöyle. Peşine geldik baharatlara. İlk önce tuz ekliyorum. Şöyle yaklaşık 2 çay kaşığı tuz ekliyorum ben. Şöyle 1,5 çay kaşığı gibi karabiber. Böyle 1 çay kaşığı dolusu tatlı kırmızı toz biber. Acı sevenler pul biber de ekleyebilir. Ben şöyle çok çok az da kimyon ekliyorum. Güzel oluyor ama az. Yarım çay kaşığı gibi düşünün. Şimdi ben bunu bir de yağ ekleyelim. Onu da unutmayalım. Bir çay bardağının yarısından daha bile az. Yani işte 3'te 1'i gibi düşünebilirsiniz. Sıvı yağ ekliyorum. Arkadaşlar elimle bu karışımı güzelce yoğuruyorum. Şöyle gördüğünüz gibi iç harcım da hazır. Gayet sulu bir kıvamda. O yüzden başka su eklemiyorum ben. Geçelim hamurların açılmasına. Şimdi gelelim şekil vermeye arkadaşlar. Şöyle tezgahımı bir unluyorum. Un önemli çünkü altının böyle çıtır çıtır olmasını istiyorsanız şöyle bir unlama işlemi muhakkak yapın. Bunu bir çıkaralım. Ondan sonra şöyle elinizle ilk önce bir yuvarlak şekil verin. Üzerinde birazcık unlayın. Ve isterseniz merdane, isterseniz benim gibi oklava kullanarak biraz inceltiyoruz arkadaşlar. Hamur zaten çok güzel dinlenmiş. Ben iç malzemesini vesaire hazırlayana kadar bayağı bir dinlendi. Diğer hamur açma şeylerinde de videolarımda da genelde göstermişimdir. Şöyle unladıktan sonra elinizle şu hareketi yaparak şöyle açarsanız çok çok daha kolay bir şekilde hamurunuzu incecik açarsınız.
Şöyle hamurumu incecik bir şekilde açtım. Bu evrede ne yapıyorum? İncecik bunu açtım ya. Tam bunu açtıktan sonra fırınımı 200 derecede fanlı ayarda ısıtmaya başlıyorum. Fırının bir yandan olurken ki ben bunu ilk başta tavada pişireceğim. Tavada belli bir süre pişirdikten sonra oradan alıp ben fırına böyle atıyorum. Böyle 2 dakika falan da fırında tutuyorum. Böyle çıtır çıtır oluyor. Şimdi böyle incecik açtıktan sonra ben iç harcını süreceğim. Ama bu iç harcını sürmeden önce de tavanızı da ısıtmanız lazım. Tavamı da altını en kısıkta açtım. Şimdi gelelim bunun iç malzemesini şey yapmaya. Bu arada illa burada yapacaksınız diye bir şey yok. Tavanıza alıp orada da iç malzemesini koyabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şunu güzelce bir karıştırdıktan sonra gelelim iç malzemesini koymaya. Şöyle bir 2 yemek kaşığı koydum. Ondan sonra ellerimi işin içine dahil edeceğim. En güzel elle oluyor. Böyle lönç lönç de doldurmayın. Biraz aralıklı olsun. Çünkü o zaman hani çok fazla et koyduğunuzda falan, çok fazla iç koyduğunuzda pişmesinde sıkıntılar olabiliyor. O yüzden şöyle aralıklı aralıklı düzeltin. Ben size şimdi bir tanesini göstereceğim. Ondan sonra ben zaten taramalıya <laughs> bağlayacağım. Oralarda ben size bittikten sonra göstereceğim. Bir tanesini bir göstereyim ne yaptığımı, hangi aşamalardan geçtiğini. Şu kenarlarına koymayın arkadaşlar. Kenarlarında boşluk olsun. Öteki türlü alırken atarken zorlanırsınız. Gördüğünüz gibi yaklaşık da böyle 28 santim civarı açmışım. Şöyle aralıklı aralıklı elimle dizdim. Şimdi bunu şöyle alacağım ben. Ben size göstereyim de. Yani şöyle alacağım iki yerden. O şekilde atacağım. Ben şimdi size o tarafı gösteriyorum. En büyük teflon tavamı kullanacağım. Bunun kapağı yok arkadaşlar. Kapağı olmadığı için ben tepsi kapatmayı düşündüm açıkçası. Ki oluyor da gördüğünüz gibi kapak olarak tepsi kullanacağım yani. Şöyle bir bakayım ısınmış mı? Isınmış. Şöyle elime aldım. Hemen düzeltiyorum.
Ondan sonra dediğim gibi madem kapağı yok, tepsi kapatırız biz de. Tepsimi kapattım. Altı en kısıkta. Yaklaşık şöyle bir 5-6 dakika bir pişecek. Ben de o sırada diğer hamurumu hazırlayacağım. Bu arada arkadaşlar hamurumu açtım ama daha diğeri pişmediği için hamurun üstüne iç malzememden koymuyorum. İç malzemesinden eğer koyar da o şekilde bekletirseniz bunu buradan kaldırmakta çok ciddi zorlanırsınız. Onun yerine bu böyle bu şekilde beklesin. Hatta diğer yeriniz varsa diğer hamurları da açabilirsiniz. Sadece pişirmeden önce bu iç harcını sürmeniz önemli. Tam 8 dakika geçti. Bir kontrol edelim. Böyle altının birazcık olması lazım. Daha olmamış, pişmeye devam etsin. Böyle güzel güzel koktu. Oldu bence bu sefer. Tamam, şöyle altını yakacağım arkadaşlar. Altının olmasını istiyorum çünkü fırına atacağım zaten. Kapağı da kapatmıyorum şu anda. Altı bir kızarsın. Bunu alıp hemen yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine koyup hemen ısınan fırına atacağım. Orada da bir şöyle 2 dakika falan duracak. Çıtır çıtır çıkacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar illa fırına atmak zorunda değilsiniz. Zaten buradan çıktığında da bu üstü pişmiş oluyor. <laughs> Yani pişmediği için fırına atmıyorum ben. Biraz daha böyle şu üstünü daha kuru seviyorum ben. Eğer ıslak ıslak biraz daha yumuşak seviyorsanız fırına atmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde alırsınız. Bu arada pişenleri alt üst gibi, yani onu da birazdan göstereyim en iyisi. Kıymalı taraflar böyle iç içe gelecek. O şekilde dizerseniz yumuşamazlar. Hemen bakayım altına. Bakın renk aldırmaya başladık bile. Bu oldu arkadaşlar. Altı güzelce renk aldı. Şimdi bunu hemen yağlı kağıt serdiğim tepsiye, o tepsiyi de fırına sallıyorum. Şöyle hiç vakit kaybetmeden bunu da fırına. Fırının da arkadaşlar şöyle üst gözüne yerleştiriyorum. 3 dakikaya ayarladım. Şimdi arkadaşlar gelelim püf noktalarına. Şöyle görüyorsunuz. Şu çıtırlığı görüyor musunuz? Mükemmel. Bak alt üst şekilde kapatıyorum. Ne demek istediğimi anladınız. Kıymalı taraflar birbirine gelecek şekilde böyle yaparsanız çıtırlığını kaybetmez. Ve dakikalarından konuşalım hemen. Şimdi şu tarafta arkadaşlar 5-6 dakika sadece altı şu renkleri alana kadar tutuyorum. Ondan sonra direkt ısınmış fırına geçiyor.
Şöyle gördüğünüz gibi burada da 5 dakika tutuyorum. Ondan sonra alıyorum arkadaşlar. Yani toplamda bir tanesi yaklaşık hani fırın ve tavada toplamda 10-11 dakikada pişiyor. Eğer kıymalarının pişmediğini falan düşünüyorsanız şöyle bir yakından da göstereyim size. Ciddi anlamda güzel pişiyor. Bir de size bir tavsiyem var. Ben ilkini yedim. İlk yaptığınızı muhakkak yiyin. Çünkü mesela ben içime bir çay kaşığı daha tuz ilave ettim. Hatta biraz karabiber daha ilave ettim. Hani tat oranını, tuz oranını ilkinden anlarsınız. Zaten yaptıkça da eliniz iyice alışacak ama iki kişi yaparsanız ya da tavada iki tava kullanırsanız, böyle kapaklı büyük bir teflon tavanız vardır mesela iki tane, öyle yaparsanız daha böyle hızlı yaparsınız. Ya da illa hepsini aynı gün pişirmek zorunda değilsiniz. İçinizi de hamurlarınızı da dolaba kaldırıp ertesi günde yeniden pişirmeye devam edebilirsiniz. Böyle deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.